MB Car 01 Araç radyatör onarım kimyasalı. Araçlarımızın su sistemlerinde olan kaçakları ve radyatörlerde olan kaçakları hiçbir müdahale etmeye gerek kalmadan radyatörden boşaltarak kaçakları 10 dakika gibi kısa bir sürede onarımını sağlayan bir üründür. Yüksek basınca dayanıklı olup hızlı, kolay, pratik bir şekilde arızalarınızı giderir. MB Car 01'i profesyonel bir destek almadan kişisel olarak kendinizde uygulayabilirsiniz. Kullanımı oldukça kolay ve basittir. Ürün onarım sağladıktan sonra uzun yıllar mukavemetini korur ve problem yaratmaz. MB Car 01 araç radyatör onarım kimyasalını uygulama alanına geldik. Şu an radyatörümüzü duvara asarak bir sirkülasyon pompasıyla sistemimizi kurduk. Ve radyatörde birkaç noktadan delik açacağız ve ürünümüzün nasıl onarım yaptığını hep birlikte göreceğiz. Şu an haznemizin içini suyla doldurduk. Şu an mevcut astığımız radyatörlerde kaçak yok. Radyatörlerden birkaç tane delik açıp onarımını nasıl gerçekleştirdiğini hep birlikte izleyeceğiz. Şu an radyatörlerin içerisinden su sirkülasyonu sağlanıyor. Herhangi bir kaçağımız yok. Şu an radyatörde herhangi bir kaçak yok. Şimdi maket bıçağıyla birkaç noktadan radyatörü yaralayarak kaçak ortaya çıkartacağım. Ve bu kaçağı ne şekilde onardığımızı hep birlikte göreceğiz. Evet, radyatörü açmış olduğumuz delikleri görebiliyoruz. Şu an MB Car 01 ürünümüzü sisteme boşaltacağız ve kaçağı nasıl şekilde onardığını hep birlikte izleyeceğiz. MB Car 01 ürünümüzü hazırlayıp haznemize boşaltacağız. Hologramımızı açtık. Kapağımızı tekrar kapatıyoruz. Bu ürünü uygulamadan önce mutlaka çalkalamamız gerekiyor. Sistemin içerisine boşaltıyoruz. Şu an sistem içerisinde dolanan ürünümüz çalışmaya başladı. Kaçakları tek tek kapatıyor. Evet, gördüğünüz gibi kaçakların hepsi kapandı. Şimdi tekrar keseceğim. Şu an radyatörde delikler kapandı. Tekrar delikler açacağım. Buradan su aktığını görebiliyorsunuz. Devir daima devam ediyor. Birkaç noktadan delik deldiğimize rağmen su akıntısı tamamen durdu. Sirkülasyon devam ediyor. Şimdi birkaç noktadan tekrar delinmesini sağlayacağım. Delinmiyor da. Evet. Evet.
Süper. Defalarca delik açmamıza rağmen onarımını sağlayan MB01 ürünümüzü sistemin içerisine döndürmeye devam ediyoruz. Görüldüğü gibi sistemin içerisinde sirkülasyon devam etmesine rağmen delik açtığımız noktalar tamamıyla kapalı durumda. Radyatörün içerisinden su akımı görülüyor. Herhangi bir kaçak yok. Hepsi kapandı. Birkaç dakika kadar kısa bir sürede onarımını gerçekleştiren MB01, mukavemetini uzun yıllar korumaya devam eder. Bu ürünün tamamen kristalize olma süresi 24 saattir. Aracın içerisine boşaltıp bir 10 dakika çalıştırdıktan sonra sisteminizin kaçaklarını tamamen ortadan kaldırmış olursunuz. Birkaç defa su eksiltmesi gayet normaldir. Kristalize süresi 24 saat olduğu için tekrar su eklemesi yapmanız gerekebilir. Kristalize süresi tamamlandıktan sonra 24-48 saat aralığında sistemden tekrar suyu boşaltmanızı öneriyoruz. Bu ürünü üretme yetkisi olan dünyada patent sahibi tek firmayız.